Merhaba arkadaşlar. Bugün Lennox markasının LX-T302 kodlu oyuncu klavye mouse setine yakından bakacağız.
I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
Ürünün fiyatı yerine göre 100 TL ile 125 TL arası değişiyor. Yani bir önce incelediğimiz Lennox LX815 modelinden yaklaşık 20 TL daha pahalı. O modele göre aralarında ne farklılıklar var? Kutu açılışımızdan sonra onlara da bakacağız. Yine bu ürünün de özellikleri ne kutu üzerinde ne de internette belirtilmemiş. O yüzden maalesef size teknik özelliklerinden bahsedemiyorum. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan hemen kutu açılışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu hemen size göstereyim. Kutumuz bu şekilde, dediğim gibi hiçbir teknik veri yer almıyor üzerinde. Hemen kutumuzu açalım. Yine diğer kutuda çıkan kağıt bu kutuda da çıktı. Maalesef bu kağıtta hiçbir ürün bilgisi yer almıyor. Mouse'umuz yine çok hafif. Bu şekilde bir tasarımı var. Kenarda hiç tuş yok. Diğer kenarda da aynı şekilde hiç tuş yok. DPI tuşumuz yine yok. Sadece scroll tuşumuz ve sağ klik sol klik mevcut.
Mouse'umuzun altı da bu şekilde. Bu bölüm metal. Aydınlatmasına bağlantısını gerçekleştirdikten sonra bakacağız. Kablomuz yine bir önceki model ile aynı şekil, örgü değil. USB ucumuz da altın kaplama değil. Hemen klavyemizi de kutusundan çıkartalım. Bir adet daha kağıdımız çıktı klavyenin altından. Bu neymiş? Garanti belgesi. Evet, bu klavyenin ağırlığı diğer klavyeye göre bayağı daha ağır. Klavyemiz de bu şekilde. Hemen arkasını da göstereyim. Evet, klavyemizin arkası diğer modelden farklı dediğim gibi. Bu modelin arkası metalden. Yine köşelerde, orta kısımda da bir adet kauçuk var. Hatta bunlar da gayet özensiz yapıştırılmış gördüğünüz gibi. Üst kısımda yine herhangi bir klavye ayağı bulunmuyor. Sabit bir yükseklik var. Maalesef klavyemizin ön bölümünün yüksekliğini de ayarlayamıyoruz. Kablomuz dediğim gibi örgü değil arkadaşlar. USB ucumuz da altın kaplamalı değil. Şöyle bir kutularımı hemen toparlıyorum. Kablolarımızın uzunluklarına da bir bakalım. Bağlantımızı gerçekleştirmeden. Aşağı yukarı 1,5 metrelik bir uzunluğu var mouse'umuzun. Hemen klavyemize de bakayım. Evet, klavyemizin de yine 1,5 metrelik bir uzunluğu bulunuyor. Hemen bağlantısını gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünlerin bağlantılarını gerçekleştirdim.
Mouse'umuzu göstereyim. Aydınlatmalarını yine maalesef kontrol edemiyoruz. DPI hakkında da herhangi bir bilgimiz maalesef bulunmuyor. Ürün üzerinde yine parlak bir plastiğin kullanılmaması güzel. Mouse'umuzun bir de ele tutuşuna bakalım. Evet, hatırlıyorsanız önceki videomdan bu bölümde bir plastik vardı. Beni rahatsız ediyordu. Bu modelde o yok. Ele tutuşu diğer modele göre çok daha rahat. Hatta elime güzel şekilde oturduğunu söyleyebilirim. Diğer modele göre çok daha iyi. Hemen size klik seslerimizi dinleteyim. Evet, mouse'umuzun tuş sesleri de bu şekilde. İsterseniz bir de klavyemize daha yakından bakalım. Onun da tuş seslerini size dinleteyim. Tuş seslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine ben tuşların kalitesini ve basım hissiyatını, sessizliğini beğendim. O konuda gayet güzel. Aydınlatması da diğer modele göre çok çok daha iyi. Diğer modelde köşelerde birkaç tane led vardı ve sırıtıyordu aydınlatma. Bu modelin üst paneli olduğu gibi böyle şeffaf bir maddede, hatta iç kısımda böyle devreler gözüküyor. Bilmem görebiliyor musunuz ama tuşlarımızın altındaki plastik şeffaf şekilde dizayn edilmiş. Aydınlatması diğer modele göre çok çok daha iyi. Bilek desteğimiz gördüğünüz gibi bulunmuyor. Bakalım bu klavyede aydınlatma modumuz var mı yoksa sadece bunda da açık kapanıyor mu? Evet. Bu klavyede aydınlatma modumuz da var. Yanıp sönme efektimiz var şu an. Bir daha deneyelim. Başka bir modumuz var mı? Bu sabit aydınlık sanırım.
Evet, iki modumuz var. Aydınlatmayı kısıp açabiliyor muyuz? Burada gösteriyor. Page down'la page up'ı gösteriyor. Aydınlığı kısıp açmak için. Aynen. Page down'la kısıyoruz. Page up'la aydınlığımızı, parlaklığımızı ayarlıyoruz. Yine aydınlatma sevmeyenler sonuna kadar kısarsa aydınlatmayı kapatabilirler. Onun dışında özelliklerde yazmıyor ama burada başlat tuşumuzun yanında bir kilit işareti var. Büyük ihtimal FN'ye bastığımızda bu tuşa basarak bu tuşu kilitliyoruz. Hemen bir deneyelim. Klavyemizin köşesinden uyaracaktır bizi eğer kilitlemeyi başarmışsak. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, başlat tuşumuzu da kilitleyebiliyoruz. Tekrardan açalım. Aynen. Multimedya tuşlarımızı yine FN tuşuna basarak F1'den F12'ye kadar onun tuşlarından kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klavyenin üzerinde herhangi bir multimedya tuşu bulunmuyor zaten. Önceki incelediğim modele göre kıyaslarsak arkadaşlar, aralarında 20 TL'lik bir fark olduğunu söyledim. Bence 20 lira verilerek bu model alınması çok daha mantıklı. Bir kere mouse'un ele oturması çok çok daha iyi önceki modele göre. Aynı şekilde aydınlatması çok çok daha iyi. Diğerinde sabit bir aydınlatma vardı ve sadece birkaç ledimiz bulunuyordu. Bunun aydınlatması çok çok daha iyi. Ekstradan aydınlatma modu da var bunda. Yanıp sönme efektimiz var. Parlaklığını kısıp açabiliyoruz aydınlatmamızın. Diğerinde öyle bir şey de yoktu. Sadece açıp kapatabiliyorduk. Ekstradan yine bunda başlat tuşumuzu kilitleme özelliği bulunuyor. Yani bence bu özellikler 20 lirayı hak ediyor. 20 lira daha fazla vererek bu modeli ararsanız kesinlikle pişman olmazsınız. 100 liraya kadar bu modelde zaten araştırılırsa bulunabiliyor arkadaşlar. Kesinlikle 15-20 liralık aradaki farkı vererek bu modeli tercih edin. Evet, ürünler hakkında bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.